Evet, şöyle lokasyonumuzu ayarlıyoruz. Nereye ayarlıyoruz? Pendik Green Park Hotel. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yarışmadan bir gün öncedeyiz. Tartıya gidiyoruz. Gideceğiz, tartılacağız. Ondan sonra güne devam edeceğiz. Bu yarışma sürecini A'dan Z'ye her şeyini sizinle paylaşacağım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Zaten süreç içerisinde de bahsedeceğim bunlardan. Öpüyorum sizi. Videoya hoş geldiniz.
Evet Güven Hocam, geldik mi?
Yarış alanına geldik. Tartılacağız. İyi, böyle bir yoğunluk yokmuş gibi gözüküyor. Hadi içeri gelelim bakalım.
Şimdi Güven Hocam, neredeyiz, ne yapıyoruz?
Yes. Yuvamızdayız.
Emre abi play yapıyor değil mi?
Son idmanımızı yapıyoruz.
Ha? Play.
Ondan sonra Burak Hocam son dakikaya kadar.
Plan bilginiz var mı?
Ya bizim hedefimiz N P C zaten. Ee, bizler idmanları kesmeyeceğiz. Formumuza güveniyoruz. Yola devam. Fan fini fin fon yarışmada birinci don.
Biraz bize anlatır mısınız hocam, ne yapıyoruz, neden bunu yapıyoruz son gün?
Ya normalde yarışa üç gün kala çoğu kişi kesiyor antrenmanı. Ben kesmekten yana değilim.
Çünkü Güven Hoca'yı işkence çeksin istiyorsunuz.
Evet, keyif alıyorum.
Keyif. <laughs>
Güzel abi. Nasılsın, iyi misin?
Kafası geldi. Güzel bir derece alalım. Ramazan'da böyle ailecek hep beraber bir idman yapalım ya.
Olur. Bakın iftar, iftar
on beş kişi dönüyordu.
Ya yalnız benim idman dedim ya.
demiyor, idman diyor. İftar demiyor.
İftar, hakikaten iftar demek.
İftar mı diyordunuz ki?
İftar demek istedim yani.
Ramazan'da bir idman yapalım. Çünkü yetmiyor. Haftanın yedi günü buradayız.
Ya idman yapıp iftar yapalım.
Yetmiyor. Tamam.
Abi nasıl bıraktı? Şuraya bak ya.
Güven Hoca'nın daha önce bir videoda salladığı
Bir insan
O işte benim.
o işte Emirhan.
bu kadar temiz adele olabilir mi ya? Şuraya bak abi. Hiçbir şeker görmedi bu adele.
Yanında patlarım.
Ertesi gün, ertesi gün bir baktık masaya. Kaç tane cheesecake vardı?
Oo.
Not aldın mı yiyeceklerini?
Ben yedim çoğunu zaten ya. O bir ayda gömdüm.
Bu yarışı bırakmadan önce bir gün önceden abi şey hazırlığı bırakmadan önce bir gün önceden yapmış herhalde planı.
Ha, aynen. Yaptım sonra düzelttim. Sonra iki gün
İşte düzelttiğini sanıyorsun ama düzelmiyor aslında.
ya aynı kiloya geldim.
Formun sulanıyor ya. Bu sefer aynaya baktığın zaman daha da çok yemek istiyorsun.
Aha.
Diyorsun ki hiçbir şey olmuyor sanıyorsun. Aslında iki üç gün sonra da olacak.
Ben kendime ceza verdim. Günde üç saat kardiyo yaptım üç gün boyunca. üç gün boyunca aynen sıfır kar falan yaptım.
Sıfır da.
Düzeldi böyle. Kilo eski haline geldi. Sonra tekrar bir vurdu bana açlık.
Açlık vurur çünkü kan şekerini hareketin şey yaptın yani azalttın.
Kendinize bir motivasyon konuşması yapar mısınız ya? Yarın için neler hissediyorsunuz? Ne olacak?
Çok gerçekten hani şaka bir yana çok heyecanlıyım ya gerçekten. Yani orada eğer altın alırsam bu kadar emeğin sonunda gerçekten hayatımın en güzel başarısı olacağını düşünüyorum.
Bu sefer Allah'ın izniyle bir olacağız.
Çünkü bu iş bambaşka bir dünya. Zihnen, fiziken çok şey koyduk ortaya. Maddi olarak da çok şey koyduk ortaya.
Benim stres geldi dumbbell'lar. Özel yapım.
Gerekirse ailemizden ödün verdik.
Daha ekleniyor bu arada, ağırlık lazım sadece.
Her şeyi yaşadık.
Şunlardan gerekiyor. Demir olanlar.
İstiyorum ya, alacağım.
Abi zorlandığın anda bırak. Sanki yarın podyuma ben çıkacağım, o kadar yorgunum ya.
Evet. Siz de hep böyle ağır antrenman mı yapıyorsunuz?
Normal haftanın beş günü altı günü böyle stabil yapıyorum. Antrenmanda terlemeyince çıkmıyor.
Öyle mi anlaşılır?
Yani o gün verimli olduğunu düşünmüyorum.
Burada çok terlenmiyor ya, biraz serin.
Abi böyle açık yersen terleyemezsin. Kapalı giy.
Aynen öyle.
Yalnız şu an adrenalin o kadar temiz ki Allah nasip ederse var ya doldurması çok güzel olacak. Sen şimdi yarıştan sonra nasıl dolacaksın?
O rebound'u bekliyorum ya.
Evet.
Bir de temiz gider.
Zaten olay oradaki temiz abi. Temiz yüklemek. Temiz yükleyebilmek.
Yanıma ne alayım, ne istiyorsun?
Temiz kart.
Pirinç patlağı.
Abi pirinç patlağını al. Aslında pirinç patlağına gerek yok. Pirinci götüreceksin ya.
Ama yok, pirinç unu götürmeyeceğim.
Götürmeyecek misin?
Yok, pirinç patlağım çok var.
Tamam pirinç patlağını al. Gene hurma al yanına.
Tamam.
Ondan sonra hatta şöyle yapalım.
Fıstık ezmesi.
Hurma alma, hurmanın şeyi var ya, onu pirinç patlağının üstüne sıkarsın yersin.
Ha. Şey, e, fıstık ezmesi bulunsun mu?
Fıstık ezmesine daha gerek kalmaz abi ya. O ikisi yeterli.
Ha.
Yanına sıvı al, su al bir tane.
Tamam.
Yudumlarız orada. Ondan sonra telebant ne?
Ya ben fıstık ezmesi bulunsun seviyorum ya. Ben ha.
Fıstık ezmesi. Tamam.
Bir, bir tane şey aldım. Hani ne olur ne olmaz sen belki al dersin.
Hı hı.
Enerji olsun diye. Bir tek bir tane de çantamda Snickers var. Hani şey böyle e, B planı.
Tamam olur. Çıkmadan önce ufak ufak yapabiliriz.
Şeyde enerjim düşük olmasın diye.
Ya da o saatten sonra almanın daha hiçbir önemi kalmıyor.
Yok hani podyumda böyle daha şey olayım, anladın mı? Hoplayayım, zıplayayım, koşayım. <laughs> Geçen gün koşarak çıktım, nasıl kızdı?
<laughs> Evet.
Ben hayret ettim ya. Dedim nasıl heyecanlanıyor normalde.
Bak saçma sapan hareketler yapıyor bazen insan ya. Orada şey oluyor insan.
Sen nerede can?
Hani bir bilgisayar oyunu oynuyorsun, sonuna gelmişsin ama başka canın yok.
Yine laf. <laughs> Laf
Bizi üzdün ya ama. Gerçekten üzdün yani.
Bir şunu açıklayabilir miyiz? Konuştuk üzerine ama hiç söylemedik.
Emirhan'ın yarış bırakışı mı?
Hı hı. Yarışı bıraktı Emirhan da.
Apayrı bir YouTube konusu ya.
Kurban olmuş ya. Biraz kurbanlığı var.
Bir şey yapalım mı böyle? Nı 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 diye reality show.
Evet. Şey kurban olmuş. Ne kurban oldu?
Onu söylemedim.
Aa,
<laughs>
kader kurbanı olabilir mi? Ha?
Evet, kader kurban.
Tamam.
Yani yarışı bırakmasaydı bugün onun da tartısı vardı. Cumartesi günü de podyuma çıkacaktı.
Ama var ya şu pozisyonda kaslı erkeğe bile girerdi yani, baksana.
Şu an evet. Ama tabii burada bir on kilo bir sıvı var.
Şeker. Şeker var.